Sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız ve aylar önce verdiğim sözü şimdi tutuyorum. Aslında geçen sezonu alacaktım ama ya biz neyse arkadaşlar, Brawl Pass'i sonunda alıyorum. Bu videoyu çekmeyi denedim de bugün denedim, olmadı, 88 atmışım yanlışlıkla. O yüzden olmadı. Telefon kastı arkadaşlar, alıyoruz taşımızı. Bismillah. Ya yine bir de kabul etmiyormuş. Çünkü yani geçen böyle olup kafayı yedim ya. 90 yaptım şimdi. 2 lira daha falan. Oh be arkadaşlar ve paramız geldi. Şimdi Brawl Pass'i alıyorum. Evet, yanlış duymadınız. Brawl Pass'i alıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazırız. Hadi alalım. Neyse. Etkinleştirelim. 169'luğu aldım. Lan alamadım. Aldım. Arkadaşlar Brawl Pass'i aldım. Surge sezonunda almıştım ama mal gibi videoyu çekmeyi unuttum. Video çekecektim ama aklımdan çıkmış. Arkadaşlar öncelikle şu Mike'ı bir alalım. Evet. Leo'yu en son alacağım. Bir de bir dakika. Benim adamlarım max mı arkadaşlar, onu bakacağım. Yani Edgar falan bakayım. Edgar. Evet arkadaşlar, Leon'da max'a eğer güçleri harcayabiliriz. Şeye gitmesin paramız diye. Evet açalım. Bir de hafıza kalmadı diye bazen şey yapıyor, deli oluyorum. Oha. Lan. Arkadaşlar. Daha ilk kutudan karakter geldi. Colette geldi arkadaşlar. Colette geldi. Colette geldi arkadaşlar. İnanılmaz bir an. İnanılmaz bir an. Hakikaten beklemiyordum. Çok mutluyum şu anda. Şunları bir alalım. Aa, Colette geldi şimdi, tamam. Colette'i maxlarız inşallah yetiyorsa. Arkadaşlar yavaş yavaş açayım şimdi. Şimdi Leo'yu alsam mı? Yok. Megaları sona açayım. Şunları bir al önce de. Colette'i maxlayalım. Şunları bir alalım ya. Lan almak Aa. Tamam. Tamam, çok iyi lan abi. Brawl Stars böyle ol lan, ben seni var ya severim böyle yaparsan. Sen böyle ol, ben seni severim yani. Böyle aksesuar falan. Helal lan, Colette geldi arkadaşlar. Geçen sezon alamadım diye üzülüyordum. Colette geldi. Şu an geçen sezon bir tek skinleri alamadığım için üzülüyorum ben. Abi daha gelir ki. Arkadaşlar helal olsun, alırım. Colette çıkardık ya. Abi çok mutluyum ya. Yani tamam, çok önemli bir şey. Hadi be. Arkadaşlar.
Başaracağız. Daha bir karakter daha hadi. Niye oyun böyle kasıyor ya? Sıçacağım ha. <laughs> Niye küfür ettim lan? Belki izleyen tanıdık vardır. Tanıdık dediğim yetişkin tanıdık anlamında. Hadi ya bir Crow verse ya da şey verse, Amber çok güzel olacak da nasip olmuyor işte. Oğlum para yatırınca böyle yapmaya başladı. Demek ki para yatırıp alınca daha çok veriyor. Çünkü baksanıza hep parıldıyor ya. Oranlarımı göstermedim size ama oranlarımı durun göstereyim. Şu an değişmiştir de bayağı şey çıktı. Bakın arkadaşlar. İçeriden ağlama sesleri başlıyor. Oğlum daha çok varmış. Şu megayı bir açayım. Olsun. Büyük. Arkadaşlar Colette geldi ya. Ben artık var ya, bu oyunun efendisi olma yoluna giriyorum yani. Yeniden şunu bir Colette al aslanım. Al reis. Parıldadı arkadaşlar hadi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Amber geldi, neler oluyor? Arkadaşlar verdiğim para kuruşuna kadar değdi. Neler oluyor? Neler oluyor arkadaşlar? Abi. Lan ben bunu her sezon alırım lan. Abi Amber geldi, ne oluyor beyler? Yine parıldayacak. Arkadaşlar. Abi şu anda <laughs> karakter çıkınca sevinen veletlere benzedim. Bir tek Crow kaldı olmayan arkadaşlar. Crow bir de Brian. Lou'yu zaten alacağız arkadaşlar ya. Ya hakikaten çok mutluyum şu anda. Ne oluyor lan? Lan. Bunu bir bana açıklasın, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bu da parıldar şimdi Allah bilir. Arkadaşlar hakkıyla parasını dedi. Yemin ediyorum var ya. Yemin ediyorum parası helal olsun ya. Helal olsun arkadaşlar. Değdi ya. Allah çarpsın. Lan kutu mu kalmadı? Lou'yu da alıyoruz. 3 karakter. 3 karakter çıktı. 3 karakter çıktı. Adam olacaksınız. Adam adam. Lou'nun skinini de alalım. Adam olacaksınız. Adam olacaksınız. Karakter çıkarmakta Faruk abiye dalmayacaksınız. Faruk abi adamdır. Her karakteri çıkartır. Her karakteri çıkartır. Ama her karakteri çıkartır. Faruk abi adamdır. Ama her karakteri çıkartır. Her karakteri. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Çok mutlu olduğum bir video oldu ve bay bay.